Herkese merhabalar diyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 1250 kupa yani 35 rank Rico nasıl yapılır onu göreceksiniz. Bir arkadaşımız yani Yusuf yaptı ve bir haftadır bunu yapmaya uğraşıyor. Kayıtını daha önceden almaya çalıştık ama bir türlü başaramadılar. 1248'den bile düştüğü oldu karakterin yani. Yapacak bir şey yok ama en sonunda başardılar diyorum. Şu an bu videoda onu seyredeceğiz. Biliyorsunuz uzun zamandır seyretme videoları gelmiyor çünkü artık kendim 30 ranklar yapıyorum. Yalnızca şu andan itibaren solo 30 rankları arada bir alıyorum. Bir de 35 rankları kayıt alıyorum. Bana ulaşanlardan diyorum. Şimdi videomuza geçiyoruz. Bu video sağlam bir like bekliyorum. Uzun zamandır bu seri gelmediği için bir 200 like, 250 like kafidir. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda girişimizi yaptık ve kendisi bizim için ayarlamış olduğu savaşları izlemek istiyorum. Daha önceden hiçbir şekilde izlemedim. İlk defa sizlerle birlikte izleyeceğim. Sadece kayıt doğru mu kayıt atılmış diye bir giriş yaptım. O kadar yani. Şu an tepkileri sizlerle birlikte canlı canlı vereceğiz. Onlar bir snipe miydi? Ulan manyak Yusuf snipe maçını mı koydun bize? <laughs> Allah'ım yarabbim. Neyse hızlı bir şekilde muhtemelen hallederler diye düşünüyorum. Şu şekilde baktığımızda oy oy oy. Valla kostümü de almış yani kendisi muhafız Rico'yu. Arkadaşlar bendeki en büyük sorun bu bence ya. 30 rank yaparken ben karakterlere kostüm almıyorum. Aslında paraya kıyamadığımdan alamıyorum arkadaşlar. Ama 35 rank yaparken bence bir kostüm almak gerekiyor. Kostümlüyken çok tatlı duruyor çünkü. Aramızdaki <laughs> fark o bence şu anda. Aynen Can Yakan falan gelmiş karşıya. Güzel. Ha ben kendisine son 4 maçı falan filan koy demiştim. O yüzden sonları koyuyor direkt şu anda. Umarım bu sefer snipe değildir. Güzel bir maç seyrederiz şu anda. Merakla bekliyorum. Snipe değil değil mi? Okey, snipe değil abi. Gerçek maçı şu anda giriyoruz. Rakibin kompu benzer bir komp yapmışlar. Sadece Sprout var. Brock yerine. Bence Brock bilmiyorum arkadaşlar. Artık yeni Brock çok kötü ya. Vallahi şu hasarı düşürüldüğünden bu yana ben Brock'a karşı bir hevesimi kaybettim. Atıyorsun yarım saat sonra gidiyor mermi ya. Sanki delay var gibi. Vallahi Rico mükemmel ya. Oy, aradan Goldwing sağlam indirdi. Duvarları güzel kullanıyor Yusuf. Onu söyleyebilirim. Gerçekten tebrik ediyorum kendisini. Kral Barış şu ana kadar bir faktör göstermedi. Zaten Barış'ın olayı Leon'la ikinci turda iş yapmak. Görünmez oluyor. Ultisini kasması lazım. Kasarsa muhtemelen içinden geçer diye düşünüyorum. Vallahi bu maçı da güzel win dediler. İşin zor kısmı bence şu da olabilir. Artı 3 alıyorlar abi. Vallahi artı 3 almak birazcık can sıkıcı bir şey. Rakip kaç kupa acaba? Onu merak ediyorum. 1000 kupa mı oluyorlar? Az önce 1000 kupalarda, 900 kupalarda geldi rakip. Bunlar kaç kupada onu da merak ediyoruz. Görürüz zaten şimdi. Aradan çok rahat indirdiler bu arada ya. Vallahi çok rahat indirdiler. Helal olsun.
Şöyle baktığımda oy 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 oy. Ya Rico, ya karşıdaki Leon zerre miskal oyunu bilmiyor, onu söyleyebilirim. Adam sadece pusaraktan win almaya çalışıyor. Muhtemelen düşük kupadır. Bu yüksek kupalarda bu kadar rahat oynayacağını sanmıyorum bu oyuncunun. Baktığımızda şöyle 823 kupa zaten belli yani. Rico'ları biraz yüksekti. O da zaten iyi oynuyordu. Son maçına şu anda giriyor arkadaşlar. Knockout'ta yapıyor kendisi. Helal olsun. Vallahi son maç. Umarım snipe'sızdır. Şöyle güzel bir maç seyretmek istiyorum. Snipe olmasın da aman diyeyim. Güzel güzel. Oo, oy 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 oy. Bu arada son maçların hepsini win almışlar. Dikkatinizi çekerim. Helal olsun yani. Yenilgisiz yapmışlar. Zaten bir eksi aldın mı eksi 12 yiyorsun. Oturup ağlıyorsun ondan sonra. 4 maç yapman lazım o eksi 12'yi toparlamak için. Çok zor yani. Baktığımda abi oy Rico karşıda yine bir işler çevirmeye başlıyor. Bizim Leon çok geri çekiliyor ya. Ben anlamıyorum niye bu kadar geri çekiliyor. Çünkü hasar yiyor. Birazcık dodge'u arttırması lazım bence. Goldwing mid'i tutmaya çalışıyor. Rakip iyi pusturuyor abi. Vallahi rakip iyi pusturuyor. Bu maç nasıl gelmiş merak ediyorum şu anda. Oradan Spike çok güzel bir şekilde ulti bıraktı ama Yusuf oradan aksesuarıyla çok tatlı çıktı gerçekten sağ tarafta. Köşeye sıkıştırdı bizimkilerin hepsini. Buradan muhtemelen yiyecekler şu anda yenilgiyi. Ama ikinci maç demek ki comeback gelecek. Hep beraber göreceğiz yani. Oy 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 oy. Size ben hatayı söyleyeyim mi arkadaşlar? O Leon'un sol tarafta acayip hasar yemesiyle birlikte geriye çekildi ve rakip üstünlük kurmaya başladı. Leon biraz daha baskın oynamalı. Aynen böyle hocam. O Rico'ya açı verme. Rico'ya açı verme. Oraya girmesin. Vur abi vur. Adamsın be Goldwing. Oradan güzel bir ulti çıkardı. Helal olsun gerçekten. Yalnız Brock'un yıldız gücü yok. Rakipte fark ettiniz mi? Abi yıldız gücü de olması işte sıkıntı çıkarabiliyorlar yani. Sıkıntı çıkması içten bile değil. Umarım güzel bir şekilde winlemişlerdir ki zaten winlerler. Çok rölantada oynuyorlar, fark ettiniz mi? Garanti oynamaya çalışıyorlar artık. Yusuf falan bayağı bu maç var ya, şu yenilgiyi almışlar ya. Siz düşünün şu an bunlar. Yıkılıyorlardır muhtemelen, kafayı yemişlerdir heyecandan. Maç giderse eksi 12 yerler çünkü. Ama hala bastırmıyorlar oğlum. Kral Barış lan ne kadar bir şey diyeceğim. Acayip korkak oynamış ha bizim taraf şu anda. Hani hiçbir şekilde baskı yok. Ya korkaklık değil tabi bu garantiye alma işi. Yani tamamen soğukkanlı bir şekilde garantili oynamışlar oyunu. Helal olsun. Şu an üçünün de ultisi var. Kral Barış artık bir varlık göster lan. Hani bir ulti at, bir şey yap. Yani ultiyi boşa açıyor. <laughs> Kullanmıyor bir türlü. Benim gözüm sürekli onda yani. Şu ultiye bir türlü basmadı. Keşke Yusuf kaydı alırken şu sarıyı çıkmasın diye otomatiğe alıp bıraksaydın ya. Çekmene gerek yoktu yani. Biz de seni seyredebilirdik mesela. Bundan sonraki atacak kişiler için söylüyorum. Kendinizi ayarlayın. Bırakın öylece. Çünkü bu şekilde sürekli sarı bir şey var ekranda. Sinir bozucu yani bu da. Adamları güzel sıkıştırıyorlar. Vursana abi Rico.
Rico'dan maalesef başarısız bir ulti geldi oradan. Ama sol tarafta bizim kral bu arada sonunda ultisini kullanmış. Ama ne yaptı bilmiyorum. Ultiyle görmedim, onu gözden kaçırdım. Goldwing çok güzel bir şekilde kaçtın ya. Helal olsun be. Aksesuarı çok tatlı attı orada. Abi Kral Barış bayağı bir zayıf ya. Ha, Kral Barış mıydı? Kimdi o? Krallı bir şeydi ama unuttum. Neyse. Arkadaşlar 900 civarlarında rakipleri atmış. Gayet güzel bir şekilde almış abi. Şöyle bir bakalım neyi gösteriyor şu anda. Yerelde kaçıncı olduğunu gösterecek muhtemelen. Baktığımızda şu an yerel TR1 abi. Helal hoş olsun. Gerçekten de bravo yani. Dünya çapında da 11. Vay be. 1250 Rico yapan dünyada sadece 11 kişi mi varmış gerçekten? Enteresan. Arkadaşlar şu anda çıkışımı burada yapmak istiyorum. Şu an ben bu videoyu çekerken İstanbul'a doğru yola çıkıyorum. Allah kaza bela vermesin. Bu videoyu da planlayacağım. Artık hangi güne yayınlanır bilmiyorum. Çarşamba ya da perşembeye kadar muhtemelen İstanbul'da olacağım. Yayınlara bir tık ara veriyoruz ama videolarda sıkıntı yok. Her gün bir short bir normal video şeklinde gitmeyi planlıyorum. Bakalım nereye kadar sürdürebileceğiz. Haftaya inşallah siz bu videoyu izlediğinizde gelmiş bile olabilirim. Hiç belli olmaz. Bizim işimiz sağımız solumuz belli olmuyor. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. 1250 Rico için de Yusuf'u tebrik ediyorum. Hoşça kalın ve bay bay.